TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. L G S denemeleri çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Bir cebirsel ifade sorusu. Aşağıda Hasan amcanın dikdörtgen şeklindeki bahçesinin üstten görünümü verilmiştir. Bahçesini alanları eşit üç sıra halinde şekildeki gibi bölmüştür. birinci, ikinci, üçüncü sıra. Hasan amca birinci sırada bahçesini iki eş parçaya, ikinci sıradakini üç eş parçaya, üçüncü sıradaki parçaların her biri karesel bölgelerden oluşmaktadır. Ve dört eş parçaya bölmüş orayı da. Bahçenin uzun kenarı yirmi dört x artı yetmiş iki metre olduğuna göre K L M ile isimlendirilen parçaların alanlarının toplamını metrekare cinsinden verilen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üç eş sıraya bölmüş. Demek ki şuralar eşitmiş birbirine. Tamam. yirmi dört x artı yetmiş iki iki eş parçaya bölmüş. O zaman M parçasının bir kenarı yirmi dört x artı yetmiş ikinin yarısı yani on iki x artı otuz altı olur. L parçası burada da üç eş parçaya böldüğü için üçe böleriz. sekiz x artı yirmi dört olur. Aşağısı da dört eş parça görünüyor. Gördüğünüz gibi burası da yirmi dört x artı yetmiş ikiyi dörde bölersek altı x artı on sekiz olur. En alt sıradakiler kare olduğu için demek ki şu parça da altı x artı on sekizmiş. Buralarda hep altı x artı on sekiz. Dolayısıyla M parçasının alanı on iki x artı otuz altı ile altı x artı on sekizin çarpımıdır. Şimdi şıklara baktığım zaman on iki x altı x çarpımından x kareli terimler gelecek. X kareli terimler hepsi birbirinden farklı. Dolayısıyla ben sadece x kareli terimleri bulsam toplasam cevaba ulaşırım. on iki x ile altı x'i çarparsam buradan yetmiş iki x kare gelir. sekiz x ile altı x'i çarparsam buradan kırk sekiz x kare gelir. altı x ile altı x'i çarparsam buradan da otuz altı x kare gelir. X karelerin toplamını bulursam yetmiş iki, kırk sekiz daha yüz yirmi, yüz yirmi, otuz altı daha yüz elli altı x kare olması lazım. Şıklara baktığım zaman bir tek yüz elli altı x kare C şıkkında var. Cevabım C olur. Diğerlerine bakmama gerek kalmadı. Sadece x kareler beni cevaba ulaştırdı. Geldim on ikinci soruma. on ikinci sorumda kareköklü sayılarla ilgili sorular var. Şuradaki bilgileri zaten biliyorsunuz. Çok işlem yaptınız. Tablo birde verilen ifadelerin her biri tablo ikide verilen ifadelerin her biriyle çarpılarak elde edilen sayılar bir karta, her bir karta bir sayı gelecek şekilde özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığının bir bölü dört olması için K yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bir kere önce şuradan başlayalım. Tablo birde dört tane sayım var. Tablo ikide dört tane sayım var. dört burada, dört burada. Toplam dört çarpı dört on altı tane sayı oluşacak. Bakın on altı sayı oluşacak.
Dolayısıyla paydam olasılık dediği için tüm sonuçların sayısı on altı olacak. Paydam on altı. dörtte bir olmasını istiyor. dörtte bir olması için on altıda dört, yani istenen sayının dört tane doğal sayı olması lazım. dörtte bir on altıda dörde eşit çünkü. Şimdi kök on sekiz, kök on dört, kök sekiz, kök yüz yirmi yedi bunların hepsini A kök B şeklinde yazalım ki daha rahat çarpalım. Kök on sekiz dokuz kere ikiden üç kök iki olur. Kök yirmi yedi dokuz kere üçten üç kök üç olur. Kök yüz yirmi sekiz altmış dört kere ikiden sekiz kök iki olur. Kök yirmi dört kere beşten iki kök beş olur. Kök on dört ile kök beşi e, ayıramayız ama kök sekizi dört kere ikiden iki kök iki diye ayırırız. Şimdi kök beş ile başlayalım çarpmaya. Bakın kök beşi karşı taraftakilerle çarpacağız. Kök beş ile kök yirmi üç kök üçü çarpınca doğal sayı olmaz. Kök içleri farklı. Kök beş ile sekiz kök ikiyi çarparsak da doğal sayı olmaz. Kök beş ile iki kök beşi çarparsak doğal sayı olur. O zaman bir doğal sayı elde ettim. Kaç tane elde etmem gerekiyor dörtte bir olması için? dört tane. Güzel. Kök beş ile K'nın çarpımını bilmiyorum. Soru işareti. Şimdi devam ediyorum. üç kök iki. üç kök iki, üç kök üç doğal sayı olmaz. üç kök iki, sekiz kök iki. Oradan bir doğal sayı geldi. Çok güzel. üç kök iki ile iki kök beşi çarparsam gelmez. üç kök iki ile K'yı çarparsam buradan da üç kök iki K olur. Bunu da bilmiyorum. K nedir? Kök on dört ile kök yirmi yediden doğal sayı gelmez. Kök on dört kök yüz yirmi sekiz gelmez. Kök on dört iki kök beşten gelmez. Ama kök on dört ile kök K'dan belki gelebilir. Buna da soru işareti diyorum. Şu anda iki tane doğal sayı elde ettim. Şimdi en son geldim kök sekize. iki kök iki ile üç kök üçü çarparsam olmaz. iki kök iki ile sekiz kök ikiyi çarparsam bir doğal sayı daha geldi. iki kök iki ile K'yı çarparsam ne geleceğini bilmiyorum. iki kök iki ile iki kök beşten gelmedi. O zaman buna da ne diyorum? iki kök iki K diyorum. Bakın. Şimdi K yerine kök yedi gelirse, K yerine kök yedi gelirse hiçbiri de doğal sayı olmaz. Kök beş, kök yedi, kök otuz beş. üç kök iki, kök yedi, üç kök on dört olur. Bakın kök yediden bir şey gelmez. Kök yirmi sekize bakıyorum. Kök yirmi sekiz de dört kere yediden iki kök yedidir. iki kök yedi ile kök beşi çarparsam buradan da gelmez, buradan da gelmez. Kök yirmi sekizden de hiçbir doğal sayı gelmiyor. Dolayısıyla olasılık dört bölü on altı olmuyor. Bana bir dördüncü bir doğal sayı lazım. Kök elli altıya bakıyorum. Kök elli altı ne demek? dört çarpı on dört yani iki kök on dört demek. iki kök on dördü kök on dört ile çarparsam buradan bir doğal sayı daha gelir ve dördüncü doğal sayıyı elde ederim. Dolayısıyla cevabımın kök elli altı olduğunu bulurum. Kök elli dokuz da hiçbiriyle çarpınca doğal sayı gelmez. üç doğal sayı da kalır. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır.
Geldim on üçe. Ee, yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. Yukarıda O merkezli hedef tahtasına ok atan Büşra'nın isabetli bir atış yaptığı bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sarı alanı vurma olasılığı. Şimdi sarı alan şunların yarıçapı eşitse bunların hepsinin yarıçapına iki diyelim. Şuraya da iki diyelim. Şuraya da iki diyelim. Bakın iki. Sarının yarıçapı iki. Mavinin yarıçapı iki, iki daha dört. Yeşil olan en dış bölgedeki büyük dairenin yarıçapı da yeşili içine alan büyük daire diyelim daha doğrusu altı olur. Şimdi iki, dört, altı dedik. Uzunluklar eşit. iki seçtik. Şimdi iki seçersem pi r kare sarının sarı bölge bir tam daire olduğu için sarının alanı pi r kare olur. Pi'yi de üç alalım. üç çarpı ikinin karesi dört, on iki olur. Bak sarı olan daire on iki. Sarı. Şimdi mavi bölgeyi hesaplamak için ne yapacağım? Mavi bölgeyi hesaplamak için de yarıçapı dört olan şu büyük kısımdan sarının alanını çıkaracağım. Yine pi r kare diyorum. üç çarpı dördün karesi on altı, kırk sekiz olur. Şu büyük kısmın alanı kırk sekiz. Sarıyı çıkarırsam kırk sekizden on ikiyi çıkarırsam otuz altı. Bu da mavinin alanı olur. Şimdi geldik en son en büyük dairenin alanına. Pi r kare diyorum. üç çarpı iki, dört, altı. Yarıçap altı. altının karesi ne olur? üç kere altı kere altı otuz altı. üç kere yüz sekiz, otuz altıyı da yüz sekiz yaparım. yüz sekiz. Bakın yeşilin alanını bulmak için de yüz sekizden mavi olan şu büyük daire olarak düşünürsek, mavi ve sarıyı içine alan büyük daire kırk sekizde yüz sekizden kırk sekizi çıkarırız ve ne buluruz? altmış. Bu da yeşilin alanı. Çok güzel. Şimdi sarı bölgenin alanı on iki, mavi bölgenin alanı otuz altı, yeşil bölgenin alanı altmış olarak bulduk. Şimdi bakıyoruz şıklara. Sarı alanı vurma olasılığı yeşil alanı vurma olasılığına eşittir demiş. Hayır. Sarı on iki, mavi otuz altı birim kare. Bu yanlış. Mavi alanı vurma olasılığı sarı alanı vurma olasılığının üç katıdır. Mavi alan otuz altı, sarı alan on iki, üç katı mı? Evet, doğru. O zaman üç katı olur. Bu doğru. Diğerlerine bakalım, yanlışlığını görelim. Cevaba B diyelim. Sarı veya mavi alanı vurma olasılığı yeşil alanı vurma olasılığına eşittir. Sarı veya dediği için bakın veya demek bu ikisini toplamak demek. Sarı veya mavinin alanı kırk sekizdir. Yeşil alanın ki altmıştır. Birbirine eşit midir? Hayır, değildir. Bu da yanlıştır. A da yanlış demiştik zaten. Yeşil alanı vurma olasılığı yedi bölü on altıdır. Yeşil alan altmıştı. Tüm büyük e, hedef tahtasının alanı yüz sekizdi. altmışın yüz sekize oranı yedi bölü on altı olmaz. Bunun da yanlış olduğunu görürüz. Cevabımızın B olduğunu anlarız. Burada eşit olan uzunluklara bir sayı seçiyoruz. Pi'yi de üç olarak seçersek olayı daha rahat görebiliriz. Geldik on dördüncü sorumuza.
Yukarıda kenar uzunlukları üç santimetre olan küp mavi boya ile boyanmış. Sonra kenarları bir santimetre olan yirmi yedi tane küpe ayrılmıştır. Bu küplerden seçilen bir küpün yalnız iki yüzünün mavi renkli olma olasılığı nedir? Bakın iki yüzünün mavi renkli olmasını istiyoruz. İki yüzünün mavi renkli olduğu kısımlar, bakın şu orta kısımlar. bir, iki, üç, dört. Sonra şurası beş, şu köşe şurası altı, şurası yedi, bir de bunun tam arkası sekiz. Bir de en altlar var bakın. dokuz, on, arkası on bir, sol altı, on iki. Toplam on iki tanesinin iki yüzü mavi, iki yüzü mavi. Toplam yirmi yedi tane küp var. O zaman cevabım yirmi yedide on iki olur. Bunu da üç ile sadeleştiririm. üçe bölerim dört, üçe bölerim dokuz. Cevabım dokuzda dört yani C şıkkı olur. Geldim on beşe. Tam dolu depo ile Samsun'dan Trabzon'a giden bir aracın deposundaki benzin miktarının zamana bağlı değişim, değişiminin doğrusal denklemi. Depoda kalan benzin miktarı Y, zaman X olmak üzere saat, Y eşittir eksi bir bölü iki x artı ellidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Araç bir depo benzinle en fazla elli saat gidebilir diyor. Bakın elli saat gidebilir dediğine göre x yerine elli yazarsam, yani saat yerine, buranın y'nin depodaki kalan benzini sıfır olması lazım. X yerine elli yazarsam eksi bir bölü iki çarpı elli artı elli. Burası eksi yirmi beş olur. Eksi yirmi beş artı elli de artı yirmi beş olur. Yani depoda hala yirmi beş litre benzin kalır. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. B'ye bakıyorum. on saatte yirmi litre benzin harcamıştır. Evet, on saat giderse eksi bir bölü iki çarpı on. Burası eksi beş olur. Eksi beş yani beş litre benzinin azalması demektir. Ama burada ne demiş? yirmi litre benzin harcamış demiş. Bu da yanlış olur. beş litre benzin harcamıştır. Araç bir saatte iki litre benzin harcamaktadır diyor. Bakın x yerine bir yazarsam bir, burası eksi bir bölü iki olur. Yani yarım litre harcamış oluyor. Bakın eksi demek onun benzinin azaldığını yani harcandığını gösteriyor. Yarım litre benzin harcar ama burada iki litre harcamış demiş. Bu da yanlış. D şıkkına bakıyorum. Aracın deposu en fazla elli litre benzin almaktadır. Evet, bu doğrudur. Neden? Hiç ilerlemezse, hiç gitmezse x yerine sıfır yazarsam eksi bir bölü iki x sıfır olur. Depoda kalan benzin miktarı eşittir elli olur. Yani araç hiç hareket etmedi. Olduğu yerde duruyor. Hiç zaman geçmedi. X sıfır, x sıfır olunca y de elli çıktı. Cevabımın D olduğunu görmüş oldum.
Geldim on altıncı soruya. Aşağıdaki tabloda Elif'in telefonunda kullandığı internet miktarının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Zaman ile kalan internet miktarı gigabyte arasında doğrusal bir ilişki vardır. Tabloya bakıyoruz. Bakın. Başlangıç sıfır, on beş gigabaytla başlamış. bir dakika geçmiş on dört tam yüzde yetmiş beş. bir dakika daha geçmiş on dört elli. bir dakika daha geçmiş on dört yirmi beş. Yani bir dakikada sıfır tam yüzde yirmi beş gigabyte. Yani bir bölü dört gigabyte. dörtte bir. Çünkü sıfır tam yüzde yirmi beş dörtte bir demek. Şimdi bakıyorum denkleme. on beş gigabaytla başladığı için bir kere denklemde y eşittir diyecek artı on beş olacak. Bakıyorum şıkları artı on beş var, var, var. O zaman B şıkkı eledik. Çünkü artı on beş, on beş gigabaytla başladığını belirtir. E, her dakikada, her dakikada sıfır tam yüzde yirmi beş azalacak. Yani eksi bir bölü dört x ya da eksi sıfır virgül yirmi beş x olacak. Bakıyorum A'da var, C'de var, D'de de var. O halde bana ne lazım? Bu kadar interneti on beş gigabaytı kaç dakikada bitirecek? Şimdi altmış dakikada bitirdiğini hemen görürüm. Çünkü bir dakikada sıfır tam yüzde yirmi beş gigabayt bitiriyor. O zaman dört dakikada bir gigabayt bitirmiş olur. dört dakikada bir gigabayt bitiriyorsa on beş gigabaytı da ne yapar? on beşin dört katı altmış dakikada bitirir. Yani cevabım C şıkkı olur. Geldim on yediye. Azra dikdörtgen mukavva bir karton üzerinde proje ödevi olarak bir bahçe, yürüyüş yolu ve site hazırlamak için kartonu yandaki gibi bölümlere ayırmıştır. Mukavva kartonunda yürüyüş yolunun genişliği bir buçuk santimetre ve her yerde aynıdır. Bahçe ve sitenin arasında bulunan yolun genişliği üç santimdir. Yani şurası üç santimmiş. Bu bilgilere göre bahçe ve site için ayrılan bölümlerin alanları toplamını santimetre kare cinsinden gösteren özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Yeşil olan bahçe, mavi olan site. Şu uzun kenarımız x artı on ikiymiş. Bakın şuralar bir buçuk, şurada bir buçuk etti üç. Ortadaki aradaki mesafe orada üç etti altı. O zaman yeşil kenarla şu mavi kenar ikisinin toplamı x artı on ikinin bir buçuk, bir buçuk, üç, üç de buradan altı eksi, yani şu ikisinin toplamı şöyle tek parça halinde çizelim. Bakın bahçe ve siteyi tek parça. Burasının uzunluğu ne oldu? X artı altı oldu. Kenarlardaki boşlukları attık. Geriye x artı altı kaldı. Şu kenara bakıyoruz. Aşağıdan bir buçuk boşluk var. Yukarıdan da bir buçuk boşluk var. Yani toplam üç santim boşluk var. Burası da x artı dokuzdan üç santim azaltacağız. Bu da x artı altı olacak. Dolayısıyla bahçe ve sitenin birleşimi bir kare oldu. X artı altıya x artı altı. Dolayısıyla cevabımız x artı altının karesi olacak. Şıklara baktığım zaman B şıkkı olduğunu, açılımında doğru olduğunu görürüm.
Geldim on sekizinci soruya. on sekizinci soruda da A Y F şirketinin deposunda çalışan Bülent Bey yukarıdaki görselde verilen rafları iki farklı boyutta olan küp şeklindeki kolilerle dolduracaktır. Birinci koli, ikinci koli şeklinde vermiş. iki x eksi altıya x. Birinci koli elli santimetre yüksekliğindeki rafa, ikinci koli kırk santimetre yüksekliğindeki rafa dizilecektir. Birinci koliden rafa beş tane dizince rafta hiç boşluk kalmayacak şekilde dolmaktadır. Buna göre ikinci koliden kırk santimetre yüksekliğindeki rafa en fazla kaç tane koli sığdırılabilir? Bakın. Birinci koliden iki yüz elli santimlik rafa beş tane ne yapılıyormuş? Tam sığdırılıyormuş. O zaman beş tane tam sığdırılıyorsa iki yüz elliyi beşe bölerim. Bir tanesinin elli santim olduğunu görürüm. elli elli, beş tanesi iki yüz elli olur. Tam sığıyor. O zaman iki x eksi altı eşittir elli olur. iki x eşittir eksi altıyı karşıya gönderirim. elli altı. X eşittir yirmi sekiz santimetre olur. İkinci kolinin zaten bir kenarı da yirmi sekiz santimetreydi. yirmi sekiz santim şeklinde toplam uzunlukta iki yüz elli idi. iki yüz ellinin içinde toplam kaç tane yirmi sekiz santim vardır? Bakıyorum on tane olsa iki yüz seksen olur. dokuz tane olsa iki yüz sekseni yirmi sekiz eksi iki yüz elli iki olur. Evet, sekiz tane olacak. sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere iki on altı, on altı, altı da yirmi iki, iki yüz yirmi dört olur. Kalan da yirmi altı olduğu için şu boşluk yirmi altı olduğu için buraya da sığmaz. Doğru cevap sekiz olur. Yani beş olur. Geldik on dokuza. Öğretmen ve öğrencilerden oluşan kırk kişilik bir topluluk için Eskişehir gezisi düzenlenmektedir. Bu gezi için öğrencilerden alınan bilet ücreti on beş lira, öğretmenlerden alınan bilet ücreti yirmi beş liradır. Toplam yedi yüz lira bilet ücreti alındığına göre bu toplulukta kaç öğrenci vardır? Bakın, bize öğrenci sayısını sorduğu için öğrenci sayısına x diyelim. Kaç kişilik bir gruptu bu? kırk. Öğrenci x ise geri kalanlar, geri kalanlar yani kırk eksi x öğretmen olur. Bakın x öğrenci, kırk eksi x öğretmen. Öğrencilerden kaç lira alınıyor? on beş lira. O zaman öğrencilerden on beş lira alındığına göre ne olacak? on beş x gelecek oradan. Şuraya yazalım. on beş x artı öğretmenlerden yirmi beş lira alındığı için yirmi beş ile kırk eksi x'i çarpıyoruz. kırk eksi x çarpı yirmi beş diyoruz. Ve toplam ücret eşittir yedi yüz lira oluyor. Burada x'i buluyoruz ve amacımız zaten öğrenci sayısı x'i bulmak. İşlemleri yaparsak on beş x artı yirmi beş çarpı kırk bin eksi yirmi beş x eşittir yedi yüz. on beş x ile eksi yirmi beş x eksi on x olur. Eksi on x artı bin eşittir yedi yüz olur. Buradan da eksi on x'in ne olması lazım? Eksi on x eşittir eksi üç yüz olması lazım. X'in de ne olması lazım? otuz olması lazım. Demek ki geziye otuz öğrenci katılmış. Sağlamasını yaparsanız görürsünüz cevabın doğru olduğunu. Burada da güzel bir denklem kurma sorusuydu. Geldik son sorumuza. Şurayı temizleyelim. Şöyle kafalar karışmasın. Şöyle silelim. Evet.
Bir usta yeni aldığı bir çırağına ürünleri satarken hata yapmaması için ürünlerin alış ve satış fiyatlarını tablo yaparak vermiştir. İşinde tecrübesiz fakat matematiği iyi olan çırak ustasının verilerine bakarak fiyatlamaya yardımcı olacak bir doğrusal denklemin tüm, tüm ürünler için geçerli olduğunu fark etmiş ve bir doğrusal denklem geliştirmiştir. Bu iş yerinde en pahalı satılan ürün iki yüz elli liraymış. Bakın en pahalı satılan ürün iki yüz elli lira olduğuna göre verilen seçeneklerin hangisinde ürünler için geliştirilen doğrusal denklem ve en pahalı ürünün alış fiyatı verilmiştir? Şimdi fiyatlara bakıyoruz. Alış beş, satış on beş. Alış on, satış yirmi beş. Alış on beş, satış otuz beş. Buradaki bağlantıya baktığınız zaman alış fiyatının iki katından beş fazla olmuş. Bakın iki katından beş fazla, iki katından beş fazla. O zaman satış fiyatına y dersek y eşittir alış fiyatının iki katının beş fazlası olacak. Şimdi denklemlere baktığımız zaman B şıkkı iki x eksi beş, D şıkkı iki x eksi beş bunlar gider. Peki bizim y'miz neydi? Satış fiyatımızdı. X neydi? Alış fiyatımızdı. Bakın ne oldu? Satış, alış fiyatı yani x'in iki katının beş fazlası. En pahalı ürün iki yüz elli ise iki yüz elli liraya satıldığına göre demek ki y iki yüz elli olacak. Eşittir iki yüz elli diyeceğiz. Artı beşi bu tarafa göndereceğiz. iki x eşittir iki yüz kırk beş diyeceğiz. iki yüz kırk beşi de ikiye bölersek yüz yirmi iki buçuk lira olarak en pahalı ürünün alış fiyatını bulmuş olacağız. Bu durumda cevabımız da C şıkkı olacak. Evet sevgili öğrenciler, L G S'ye hazırlanan sevgili öğrencilerimiz, sizlere olan güvenimiz devam ediyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Bu işi ancak çalışanlar, disiplinli olanlar ve sınav esnasında sakin olanlar başaracak. Kendinize güvenin, sakin olup çalışmaya devam edin. TEKKAL Akademi öğrenmek için doğru yerdesiniz. Sonuç almak için siz de doğru yerde olduğunuzdan dolayı iyi sonuçlar alacaksınız. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.